Herkese merhabalar. Gecenin bir vaktinden size selamlıyorum. Şu an 7 Mart Cuma gününe mi girdik? Evet, 00:54 saat. Yani bu hafta açıkçası pek okula gidesim gelmedi. Niye gelmedi? Belki kendimle vakit geçirmem beni çok mutlu etti ve bu zamanı iyi değerlendirmek beni açıkçası fazlasıyla tatmin etmiş durumdaydı. O yüzden okula gitmedim bu hafta ama sonraki hafta bunu değerlendireceğim iyi bir şekilde tabii ki. Kendim vakit geçirmek dediğim gibi çok fazlasıyla beni tatmin etti. Fazlasıyla çok fazla şey okudum. Çok fazla şeyin üzerinde değerlendirme yaptım. Özellikle Nilgün Marmara daktilo çekilmiş şiirleri bitirdim. Benim için çok değerli oldu. Yüreğimde çok büyük bir yer edindi ve sizlere de bunu bir videoyla Nilgün Marmara yazdığım bir şiirle paylaşmış oldum. Küçük bir nebze de olsa Nilgün Marmara'nın benim için yüreğimdeki olan yerini siz de anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Umarım biraz daha farklı alıcılara, izleyicilere ulaşır bu video ve değerini bilmesini tabii ki isterim. Çünkü benim için değerlidir. İlla ki başkalarının gözünden bunu değerlendirmesi benim için çok fazla bir boyut içermiyor ama neden olmasın, Türk bir şair ve benim aslında Türk yazarlara karşı bakışlarım biraz daha önyargılıydı ve bu bakışları benim için Nilgün Marmara kırmamı sağladı. O yüzden benim için değerliydi. Nilgün Marmara çok değerli. Son videodan biraz bahsetmek istedim böylece. Şu an gecenin bir vakti. Evet, ben de iyi bir konuyla aslında bu geceyi yine değerlendirmek istedim. Yarın okulum yok. Ve böylece bir konuyu açıp aslında çok fazla düşündüğüm şey var ama ana konumuz bugün entelektüel yalnızlık olacak. Oradan girmeden önce tabii ki bir sohbet haline girişmek istiyorum. Bir kolonya alalım. Şu sıra kolonya çok kullanıyorum. Bilmiyorum, iyi geliyor. Böyle şöyle yüzümüze gözümüze sürmek, oh diyorum yani. Oh. Yani o boyutta. İyi geliyor bana da kolonya. Güzel oluyor falan filan. Nasılsınız bilmiyorum. Umarım iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Şu sıra özellikle edebiyatta çok fazla iç içe olduğum için dergilere sürekli yazılar gönderiyorum ve kabul görüyor. Çok mutlu ediyor beni. Nilgün Marmara videosunda da söylemiştim. Bir dergi şiirimi kabul etti ve yayınlandı. Ve o gün pazartesi günü aslında oraya gideceğim ve kendi şiirimi derginin ikinci sayısında okumuş olacağım ben de. Onu da paylaşmak istiyorum tabii ki. Benim için Nilgün Marmara adlı bir video yapıp benim için çok değerli olacaktır. Onu farklı bir konuda tabii ki konuşacağız elbette. Onun dışında farklı bir burada yaşadığım şehirde Bolu'da Tebeleş diye bir dergi var ve oraya da bir yazı gönderdim aslında düz yazı şiir şeklinde. O da kabul gördü ve gerçekten kendi emeğinle yaptığın, değer kıldığın şeylerle farklı insanların sana değer vermesi ve bunları bastırması, yayın göstermesi benim için değerli bir şey. Bir bakıyorum ki bundan belki 200 sene önce, 200 sene önce demeyelim, bu yazma işine belki 2 senedir devam ediyorum.
Yazım sürecine, yapıt üretmeye. 2 senedir bir kabul görme durumu var bunların içinde. O yüzden kaleme aldığım şeylerin farklı ürünlerde, farklı yerlerde basılması, değer görmesi çok hoşuma gidiyor. Kendi emeğinin farklı insanların gözünde de bir emek, değer teşkil etmesi güzel bir şey. Tabii ki asla onların verdiği, biçtiği kadar değer benim gözümdeki değere hitap etmeyecek. Önemli olan zaten benim ona biçtiğim değerdir. Ama yani ona verdiğin değer bir yerde basılıyor ve emeğinin karşılığını alıyorsun. Çok güzel bir şey, çok güzel bir his bu, duygu. O yüzden beni mutlu etti. Bunlardan bahsetmek istedim. Şimdi ana konuya dönmek istiyorum. Umarım herkes iyidir. Ben iyiyim çok şükür. Bugün ilk defa sanırım beyazlarla buradayım. Çok beyaz tercih ettiğim bir renk değildir ama <laughs> böyle karşılamışken öyle devam edelim istedim ben de. Gecenin biri şu anda ve güzel bir konu var aklımda. Buraya çok fazla video konusu içeren not aldım. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bunları ileriki zamanlarda da videoya dönüştüreceğim. Ama bugünkü ana konumuz entelektüel yalnızlık. Nedir entelektüel yalnızlık ve benim çektiğim entelektüel yalnızlık nedir? Şimdi insan, birey kendini bir zaman çok fazla geliştirdiğinde, çok fazla okuduğunda, çok fazla bu denli kendini fazla geliştirmeye çalıştığında ister istemez bu denli bir yalnızlığa maruz kalıyor. Bu yalnızlığın etkisi nedir? Dedik ya, çok fazla okuyorsun, çok fazla kendini bir şeylerde geliştirmeye çalışıyorsun ve yanındaki kişiler ve çevrende açıldığın, yelken açtığın etraf sana bu denli bağımlı olmuyor. Ki bağımlı olması da kötü bir şey zaten. İnsan kendini bu denli geliştirdiğinde ve çok fazla şey okuduğunda, çok fazla şeye düşlediğinde, düşündüğünde kendini farklı bir yere koyuyor kendi içinde. Ve zamanla aslında çevresi buna göre şekilleniyor diyebilirim ben bu konuya. Şimdi ben bir filozofu okudum mu ondan çok etkileniyorsam, farklı bir kitap okudum mu ondan çok etkileniyorsam ve bunu paylaşmak için aslında o denli algıya sahip bir kişiye sahip olmak istiyor hayatında. Bu genelde farklı bir durumda da gerçekleşebilir. Sadece bir entelektüellik, kitap okuma durumunda da gerçekleşecek bir şey değil. Örneğin aşktan bahsedelim. Aşkı yaşamamış bir kişiye aşktan bahsetmek çok yanlış bir durum olacaktır. Çünkü adam hayatında böyle bir duyguyu yaşamamış, böyle bir şeye sahiplik yapmamış ruhu. O yüzden bu denli yani ruhsal boyuta indirgenmiş olgular yaşanmadığında, olaylar yaşanmadığında ve bu denli bir az önce bahsettiğim üzere entelektüel bir birikim olmadığında kişiler yalnız kalabiliyor. Yani anlattığım üzere işte bir kitabı okursun. Bu kitap seni çok etkiler ama konuşacak kimsen yoktur. Çünkü kitabı okunmamışlardır veya bu kitapta anlatılan herhangi bir durum farklı bir kişinin gözünde önem teşkil etmiyordur. Yani aslında entelektüel yalnızlığın başlangıcı işte burada başlıyor.
İnsan okuyor, okuyor, kendini geliştiriyor ve okumanın ve kendini geliştirmenin bu denli bir işte yalnızlık durumu var aslında. Kişi ne kadar kendini fazla geliştirirse ve kendini yetmeyi öğrendiğinde yalnız kalmaya maruz ve mecbur kalıyor. Çünkü karşısında kendisini anlayacak ve anlaşılacak insanlar bulamıyor. Bundan dolayı, dolayısıyla yani bu tür bir yalnızlık mevcut. Ve benim de aslında maruz kaldığım bir yalnızlık. Tabii ki hayatımdaki insanların benim için değer yargıları benim yüreğimde çok büyük. Ben sadece entelektüel yalnızlık durumundan bahsediyorum. Tabii ki paylaştığım, kendi yapıtlarımı okuduğum ve bir fikri olmasa bile, o kitabı okumasa bile bunun üzerine bir yargı koymaya, yorumlamaya çalışan insanlar hayatımda çok mevcut. Bu beni çok mutlu ediyor. Ama diğer insanlar gözünden, üçüncül gözlerin açısından bakacak olursak kişi daha fazla okudukça, kendini daha fazla geliştirdikçe bir potansiyel geri çekilmeye uğruyor. Bu geri çekilme insanlar, üçüncül gözlerin ardından geri çekilme demek benim gözümde. Ne demek bu? Yani çok fazla okuyoruz diyoruz ya, kendimizi geliştiriyoruz ve çok fazla şey katıyoruz. Sürekli bir aşma durumu var bu bedende ve ruhta. Aşmaya çalışıyorsun sürekli kendini ama çevrende, özellikle etrafında böyle insanlar yoksa ve bunu anlatamazsın. Yani nasıl anlatacaksın ki sürekli bu olguda, bu olayda kendini aşmaya çabaladığını ve hayatın boyunca aslında çoğu şeyde bu böyle. Herhangi bir konuyu düşünürsün, herhangi bir durumu, özellikle senin için değerli olan bir konuyu ama o insan yaşamamıştır. Empati yeteneği de ve duygusal zekası da bu derecede noksansa onda bir etkileşim kuramazsın. Bu insan ilişkileriyle de alakalı olan bir şey tabii ki. Yani entelektüel yalnızlığın o yüzden burada gelişimi benim gözümde böyle şekilleniyor. Dedik ya hani insan okudukça aslında ve bir şeyleri kendini daha fazla geliştirdikçe yalnızlığa mahkum kalıyor belki. Çünkü etrafında onun gibi insanlar yok. Onu anlayacak insanlar yok. Çoğu insan ilişkilerinde böyle dedik çünkü. Örnek neydi? Aşk işte. O aşkı yaşamamış insan veya bir sevgi, bağ durumu yaşamamış bir insan ona anlamlandırma koyamaz. Eğer ki duygusal zeka ve empati yeteneğinden yoksunsa da o denli oraya yaklaşamaz dedik. Yani o durum böyle şekilleniyor işte. Bir zaman sonra özellikle hayatımda kitap okumaya, kendimi geliştirmeye başladıktan sonra kendimi anlayacak insanlar çok istemiştim. Yani kim istemez? Şimdi hayata yalnız çekilmek Yani yalnızlığıyla baş başa kalmak belki insanı en çok geliştiren şeylerden biridir. Ama insan bunları Simone'un da dediği gibi paylaşmak kötü bir şey değil. Eğer ki kendinden feda etmiyorsan, hayat amacın, ana bu amacın değilse, yani Ayn Rand aslında. Bir eylem tam olarak hayat amacın değilse, senin için yapılmış bir şey değilse bu kötü bir şeydir diyor Ayn Rand. Yani hayatını feda etmektir çünkü başkalarına karşı diyor. Ben de katılıyorum buna. Kendin için yaşamak ve kendine bunlarla mutlu olmak varken niye sürekli kendinin insanlar üzerinden değerlendiresin ve onlar için yapasın bunu? Bu kötü bir şey. Düşünsenize, insan kendiyle mutlu olamaz mı ya? Kendiyle mutlu olmalı insan. Ve bu yüzden bunun için çabalamalı ve uğraşmalı sürekli. Yalnızlığın en güzel tarafı bu işte. Kendiyle mutlu olduğunda insan ve bu tür şeylerden, eserlerden, edebi boyutlardan beslendiğinde bu denli bir yalnızlığa maruz kalıp bundan mağdur olmuyor. Bundan çok asil bir zevk alıyor. O yüzden entelektüel yalnızlığın hem kişinin kendi içine dönmesi boyutunda iyi bir tarafı var. Çok büyük bir endeksi var. Ama eğer ki yani tabii ki insan olduğumuz için bir paylaşma arzusuyla doğduğumuz için onlarla, üçüncü şahıslarla bunu aktaramadığımızda bir yalnızlık durumu çekmemiz çok olası. O yüzden aslında durum böyle gelişiyor demek istiyorum ben. Yani illaki herkes şey yapmıştır hayatında. Herhangi bir olayı yaşamıştır, herhangi bir eseri okumuştur ve bunu paylaşma arzusu içinde farklı bir gözün üzerinden de değerlendirmek, paylaşmak ve yorumlamak, zıtlaşmak isterler insanlar çünkü. Yani bir ilişkide bile sürekli aynı olduğunuzu düşünün, paylaşacak başka bir şey kalmaz. Farklılık istersin aslında, farklı bir göz istersin, farklı bir yorum yapacak insan, kişi, birey istersin, değil mi? O yüzden entelektüel yalnızlığın ortaya çıkması ve maruz kalmamızın nedenlerinden biri bu işte. Tam olarak kendi kapasitemizde geliştirdiğimiz civarda, boyutta kişilerle karşılaşamıyoruz hayatta. Ve bu çok olası bir durum. Yani kişi kendiyle yalnız kaldığında mutlu olmayı bilmeli. Tamam. Onda bir sorunumuz yok zaten. Benim zaten ana sürekli anlattığım şeylerden biri bu. Benlik olgusu ve ben olmanın, mutlu olmanın, ben olarak mutlu olmanın durumu. Ama yani diyoruz ya sürekli paylaşmak ve çok değerli bir şey aslında ya. Şimdi ben Ayn Rand okuduğumda, ne bileyim farklı bir eser okuduğumda, Nilgün Marmara okuduğumda bu benim için şairin boyutunu ve yazarın boyutunu farklı bir insana anlattığımda o denli yaklaşamıyorsa, o denli bir değerlendirme sunamıyorsa, hadi değerlendirme de sunmasın. Yani bir yorum istersin ya karşından. Hani bu direkt insan olmakla alakalı bir şey abi. İnsan olmanın varoluşsal durumuyla alakalı olan bir şey. Çünkü yalnız hissetmek o kadar iyi bir şey değil. Seçilmiş yalnızlık iyi bir şey. Yani.
Bilmem anlatabildim mi? Ama durum açıkçası benim gözümde böyle. Yalnızlığın, entelektüel yalnızlığın boyutu bu şekilde indirgeniyor benim içimde. Çünkü insan sürekli bir şeyleri gerçekleştirmeye, aşmaya, onlar üzerinden böyle böyle tasarılar kurup ilerlemeye çalışan bir düzlem. Ve size bir şey de okumak istiyorum. Bugün bir şey yazdım ben. Çok güzel bence. Russell Wheeler diye bir adamın öyküsü aslında. Felsefi bir boyutu olan bir öykü. Aslında adamı bile anlatmıyor. Kendi düşüncelerimi anlatıyor benim ve bir günümden doğma bir şey. Bugün bir kitap kafeye oturdum. Dışarıdan motor sesi mi geldi? Pardon. Pencere açık, sigaradan ölmeyeyim diye. Yani aslında yaşamı biraz ufak ufak irdelediğim, yalnızlığı ufak ufak irdelediğim bir öykü. Küçük küçük okumak isterim size de. Yaşam, eğri büğrü tek bir düzlemin kişi tarafından hayat boyu yontulmaya, oyulmasına ihtiyaç duyan cinsten bir endeksti. Dolayısıyla kişide bu bilinç yoksa üçüncülere bağımlı kılınmak kaçınılmazdı diyoruz. Çoğu kişinin mutluluktan yoksun kalmasının, yalnızlığı derin bir yara olarak algılamasının sebeplerinden biri de buydu. Yani kişi kendiyle mutlu olmayı bilmiyor, ondan bahsediyoruz. Bu baş sahiplik özdü. Bundan eksik olanlar benim baş katillerinden, cellatlarındandı. Mea culpa, mea maximus culpa. Latince bir deyiş, benim günahım. Benim en büyük günahım. Yani kişi kendine yetmeyi de bilmeli. Yalnızlığın böyle bir boyutu da var. Ama paylaşmak tarafından da bahsettik ya tabii ki. Şöyle de demişiz, insan acının, yaralarının kaynağı olduğu gibi en kutsal merhemleri de ruhunun derinliklerinde saklar. İçe kapanmak, özü sınamak, tartmak, af çıkarmak her daim yürekte yuva kundaklamış bir kuşun ötüşü, sistemleridir. Fakat kuşun dilini canice koparmak insana düşen paydır. Aşı suyunu kendi elleriyle kesmektir onun derdi. Şeylerin üzerine örtmek bir tuvali beyaza boyamaya benzer dedik. Diyoruz ki sonra, nereden bakılırsa bakılsın kişi koca bir alemi avuçlarında barındırır. Rüzgarın adı, karanlığın aydınlığı, gecenin pınarı, bulutsu düşlerin afacanı algılanıp biçilecek değerlerdir. Ben baş değer, anlam ise. Yani kendine yetmenin bir durumu aslında burada. Bundan da bahsettik yalnızlık demişken. Yani entelektüel yalnızlığın aslında iç içe girmesinin yalnızlıkla nedeni bu. Kişi kendini çok fazla saptadıkça, değerlendirdikçe, sürekli kendi içine çekildikçe aslında seçilmiş bir yalnızlık durumu yaşıyor. Yani çok fazla bir aşındırma kendine karşı yaşıyor. Bundan dolayı. Ama tabii ki insan olduğumuz için varoluş olarak bir paylaşma eylemi sergilemek istiyoruz. Yani bu çünkü sadece kendin durumunda gerçekleşecek bir şey de olmayabilir. Yani paylaşmak istersin abi. Ben böyle düşündüysem farklı bir kişinin fikrini de öğrenmek isteyebilirsin. Bu yaşamsal bir endekstir, boyuttur çünkü. Ondan dolayı Buna zaten entelektüel yalnızlık diyoruz. Eğer ki kişi bunu bulamadığında, çok fazla kendini geliştirdiğinde iyice inine çekiliyor. Mahzenlerinde tutsak kalıyor. Ama çok fazla kendine belki getiri sağlıyor bu durumda, bu yalnızlıkla. Ama işte eğer ki bunu karşılayamadığında, öyle kişiler çevresinde bulunmadığında bir yalnızlık durumu ona mahkum oluyor. Ne yazık ki. Öyle öyle dedik diyeyim. Yalnızlığın çok boyutlu, yani çok boyutlu düzlemleri var. Ben böyle algılıyorum. Özellikle varoluşsal yalnızlık dediğimiz zihninde kendinin bir kişi olması zaten. Bu direkt kendine çekildiğindeki yalnızlıktır. Bu çok güzel bir şey. Kendine çok fazla şey katmak ve aşmak için. Bir tarafta entelektüel yalnızlığın boyutu dedik. Çok fazla okuduğunda kendi inine çekilmek ve aslında bunu paylaşacağım biri bulamamak. Çünkü çevrende öyle insanlar yok. Ben bunları kendi çevremde böyle insanlar olmadığı için söylemiyorum. Benim için bir düşünüş olduğu için, bir düş olduğu için söylüyorum. Yani mesela bir şiir yazdığımda yorumlayacak insan bulamamak beni de üzer tabii ki. Tabii ki kendi yapıtımda ben mutlu olabiliyorum. Çünkü ben bunu yaratmışım. Kendi şeyinle, kendi mutluluğunla mutlu olmak çok yani boyutlu bir şey. Çok güzel bir şey. Kendine kendine yetmektir bu. Kendine yetebilmektir. Ama insan olduğumuz için diyorum ya işte bir paylaşma arzusu sergiliyoruz. Onların gözünden de aslında bir yorum bekliyoruz belki çünkü. O yüzden insan olmakla alakalı bir şey diyorum bu. Onun dışında somut ve soyut yalnızlık durumları var. Özellikle somut yalnızlık dediğim şey insanların olmamasından kaynaklanan bir yalnızlık. Yani maruz kalınan yalnızlık diyoruz biz buna. Yani kişi bunu seçemez ve belki sosyal anksiyetelerinden dolayı bir bağ kurma eylemi gerçekleştiremez ve bu denli yalnız kalır. Soyut yalnızlık ise insanlar çevresinde olsa bile yalnız hissetmektir. Bu çok kötü bir şey bence ya. O yüzden yalnızlığı belki çok farklı şekillerde ele alınabilir. Benim ana konum burada entelektüel yalnızlığın boyutu ve küçük küçük diğer yalnızlık sergilerine de girişmiş olduk ve bir portre çizdik aslında, bir tuvali boyadık sizlerle. Çok hızlı mı konuştum ya? Böyle <laughs> şey yaptım ama. Ay, ay. Yani paylaşmak çok güzel bir şey. Değer verdiğiniz insanlarla, yani ne bileyim kişilerle bunları resmetmek, beraber yorumlamak. Sen farklı düşünüyorken onun farklı düşünmesi çok güzel boyutlar. Şimdi ben bir şiirde, Faunton şiirde benim çok değerli. Hayatın Kaynağından, Tanrılar Okulu'ndan, Arthur Rimbaud'dan, Nilgün Marmara'dan, abimden, abim ben şiirinden, kendimden esinlendiğim bir şiir. Eğer ki bunları merak ediyorsanız Orpheus'u ziyaret edin. Orpheus'ta Arthur Raymond'un hikayesinde benim yazdığım öykünün içerisinde abimin de ikili bir çalışma sergilediğimiz Ben şiiri var. Bu ben şiirinin zaten Orpheus'ta var. Ve Arthur Raymond'ın hikayesi diye bir videom da var. Ona da bakabilirsiniz. Kişinin kendinden yoksun kalması, hayatta her şeye onun eline verilmişken bir benden yoksun kalınması aslında. Bunlar çok tabii sürekli anlattığım konular ama oradan oraya gidecek olursak entelektüel yalnızlık dedik. Evet. Aslında video belki anlatacağım şeyler bu kadardı. Bir akışla işlendi bu video. Belki hiç duraksamadan güzel bir düzleme yayılmış şekilde gerçekleşti. Yani varoluşsal olarak insan paylaşma arzusu gerçekleştiriyor aslında, sergiliyor. Çünkü yani insanız ve bu kötü bir şey değil. Eğer ki insanlara çok fazla boyutta sürekli kendimizi onların üzerinden değerlendirecek boyutta muhtaç değilsek bu güzel bir şey. Diyelim ki kendin için bir şey yapmışsın entelektüel anlamda ve bunu gerçekleştirmişsin. Ben bir öykü yazmışım, şiir yazmışım. Bunu arkadaşlarıma sunuyorum. Ama benim için zaten bu değerli. Onların bakışı benim gözümde benim eserimin değerini değiştirmeyecek. Sunuyorum onlara. Diyorlar ki Baki, şurası güzel olmuş, burası kötü olmuş. Bir eleştiridir bu. Benim için de değerli bir şeydir. Çünkü eleştiri insanı güzel bir yere erdirir veya erdirmez. Nereden alacağına bağlı olarak. Ama dedik ya işte, bu kendini bu denli gerçekleştirdiğinde kalınan yalnızlık aslında artık bazı insanları geride bıraktırmayı gerektiriyor hayatında. Örnek vereceğim. Ben 10. sınıftayken artık bir zaman sonra kendimi biraz daha fark ettiğimde ve çok fazla okumaya, yazmaya çabaladığımda yani çevremdeki insanların çok daha nitelikli olmadığını gördüm ve tarttım onları. Ve bana yaklaşamıyorlardı aslında çünkü çok fazla kendimi geliştirme yolunda bir adımlama sergilemiştim o yolda. Bu yüzden bir yalnızlık durumuna maruz kalmıştım ve bu beni tabii ki üzmüştü. Kendimi bu denli gerçekleştirdiğim bir boyutta kişilerin öyle olmaması kendini insanın yalnızlığa itiyor ve daha fazla gerçekleştirmesine şey yapıyor. Aracı oluyor aslında. İyi bir şey, bir taraftan da kötü bir şey çünkü yalnız hissediyorsun. Ama hem iyi olan bir endekste hem de kötü olan bir şeyle maruz kalınma durumu gerçekleşiyor burada. O yüzden entelektüel yalnızlığın hem kişinin kendini yaratıcılık anlamında geliştirmesinin bir fazlasıyla iyi bir boyutu, kaliteli bir tarafı var. Hem de o şeyleri, ürünleri istediği insanlarla, ne bileyim, düşlediği insanlarla paylaşamamasının bir durumu var. Yani bu çok varoluşsal olarak normal bir şey aslında. Yani kişinin etrafını şekillendirmesi, gireceği ortamlara, kolektiflere bağlı olması yine kendi elinde olan bir şey.
O yüzden kişi aracı olarak kendine bir yapıt yarattığında, bir eser yarattığında, bir şey okuduğunda, bir şey düşlediğinde, karşı tarafta bunu paylaşacak bir zihin, us göremediğinde ister istemez yalnızlık hissine kapılıyor. Yani bunu ben böyle böyle kendi sözlerimle sizlere açıklamak istedim. Bu konudaki benim düşüncelerim bunlardı. Bilmiyorum yaşıyor musunuz? İlla ki yaşayan vardır herhangi bir sanat dalında, ne bileyim balede, resimde, tiyatroda, şiirde, romanda, sanatın her dalında aslında uğraşan ama belirli bir çevrede aslında yalnız kalan kişiler benim gözümde bu şekilde irdelendi ve şekillendi. O yüzden bu konulardan bahsetmek istedim ben. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz? 22 dakikalık bir video olmuş ve entelektüel yalnızlığın gözümde benim değeri böyleydi. Hem kişinin kendine çok fazla şey katması gereken, katmasını aracı olan bir şey, hem de aslında o eserleri ürettiğinde paylaşacak bir kişinin bulmaması bile üzücü oluyor. Tabii insanın kendine yetmesi ve kendiyle mutlu olabilmesi çok güzel bir şeydir. Ama insan olduğumuz için diyoruz ya, varoluş olarak bir saptama bu. Onları sunacak, yorum alacak ya, hani sadece bir yorum aslında, onların değerlerini merak ediyor. Onlar için ne bileyim. Çünkü eserlerin boyutu aslında şöyledir. Sanat eserlerinin boyutu. Kişi bunları yaratır. Her ne kadar kendi için yaratmış olsa da bunu bir paylaşma arzusu şey yapar, saptar. Gerçekleştirmek ister çünkü bunu. İlla insanların fikirlerini merak ettikleri için değildir bu. Bu yine kendisiyle alakalı olan, rasyonel egoizmle alakalı olan bir şeydir. Yine kendi şeyini düşünür aslında. Kendi tatminini düşünür. Bu kötü bir şey değil. Bu insan olmakla alakalı olan bir şey. Ama diyoruz ya yine. Eğer ki karşısında ve çevresinde böyle insanlar bulamadığında tabii ki bir yalnızlık durumu hissi oluşabiliyor. Yani ben bir şiir okuduğumda mesela bu denli benim şeyime, algıma ulaşabilecek bir insan tabii ki isterim. Farklı bir yorum da isterim ondan. Ama işte ama ama diyoruz ya yine. Onu bulamadığında tabii ki bir üzünçle karşılaşabiliyor. Yani entelektüel yalnızlık işte, kendini çok fazla aştığında ve geliştirdiğinde çevremde ve karşındaki insanlarda öyle bir gelişme, kendini aşma durumu bulamadığında böyle bir şeyle maruz kalınma durumu yaşanıyor.
Ay ay. Arkadaşlar, dediğim gibi şiirin boyutu mesela. Örnek verelim. Yani tabii ki benim yazdığım şiirden çok zaten hani kişiye hitap etmeyecek, onun esinleneceği, algılayacağı, yorumlayacağı bir şey olmayabilir. Ondan bahsetmiyorum ben. Oradan bir çekim alamaz o kişi. Ama ona yaklaşamayacak bile kişilerden bahsediyorum ben aslında. Hayat hakkında belki duygusal zekası, empati yeteneği, hayat olgusu, hayat anlamı oluşmamış kişilerden bahsediyorum. Ve çevremizde böyle insanlar, kolektifin içinde böyle insanlar varsa, kendilerinden yoksun kalınmış, benler olmadan biz olmuş sadece insanlar varsa, ondan bahsediyorum aslında ben. Bu çok önemli bir konu. Yani sürekli bir aşma, kendini aşma durumu var ya hayat anlamı içerisinde. Ya maruz kalıyoruz işte, maruz kalıyoruz bu tür şeylere. Ve okumanın boyutu, aslında çoğu videoda bahsediyorum. Böyle şekilleniyor. Böyle böyle şekilleniyor. Bu sözleri sarf ettim aslında ben. Ve benim için entelektüel yalnızlığın boyutu buydu. Bunları demek istedim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Şimdiden izleyenler için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Destekleriniz için de teşekkür ederim. Farklı bir videoda, farklı bir konuyla iyice derinlemek ve genişletmek üzere diyorum. Ve görüşmek üzere. İyi geceler.